Ben sonradan işitme engelli oldum. 8 yaşlarımda bir havale geçirmiştim. Nasıl havale geçirdiğimi de hatırlıyorum. Yani ateşim 41-42'ye kadar çıktı. Doktor dedi ki felç kalabilirdi. Yani bu şekilde söylediler bana. Ama o anda bende hiçbir şey gözükmedi. Ama doktor şunu da söylemiş, yani hasar bırakabilir. Çünkü bu ateş dediğimiz olay çocuklarda gerçekten çok riskli. Sinem Boz, Esenler Belediyesi'nde çalışan bir antrenör. Burada 3 senedir çalışıyorum. Voleybol ve pilates derslerine giriyorum. Onun yanı sıra diğer hocalarıma ilk işe girdiğim zaman da destek amaçlı işte jimnastiktir, işte güreştir vesaire çeşitli branşlara da yardım ettim. Bir sürü öğrencim var. Hepsi de ellerinizden öper. Çok da tatlılardır. Esenler Belediyesi'ne girdiğimde de aslında bu işin böyle olmadığını, bu insanların gerçekten belli bir yerde bize ihtiyaçları olduğunu, kendilerini anlatmaya çok ihtiyaçlarını olduğunu görünce dedim ki Sinem dur, sakin ol, nefes al ve bu şekilde yoluna bak. Onların fikirleri, düşünceleri, hayat görüşleri çok önemli benim için. Ve burada benim kazandığım yani yetkinlikler benim kendi hayatıma da çok fazla etkisi oldu. 9 yaşında bir kardeşim var. Ona karşı bakış açım çok değişti. Kuzenlerim var, dünya <laughs> kadar kuzenim var. Çok kalabalık bir aileyiz. Onlara bakış açım, aileme karşı olan bakış açım, annem, babam, ya dediğim gibi belli bir ergenlik dönemi var. Sonrasında zaten işitme kaybım olduğu için çok fazla zorbalanmışım. Sonrasında kendimi ifade etmekte zorluk çekiyorum. Ve bunun üstüne ergenlikte binince ekstra bir patlama ve çok sinirlilik hali. Yani buradaki çalışma hayatım dediğim gibi işin özeti benim hayata bakış açımı değiştirdi. Ben sonradan işitme engelli oldum. 8 yaşlarımda bir havale geçirmiştim. Nasıl havale geçirdiğimi de hatırlıyorum. Yani ateşim 41-42'ye kadar çıktı. Doktor dedi ki felç kalabilirdi. Yani bu şekilde söylediler bana. Ama o anda bende hiçbir şey gözükmedi. Ama doktor şunu da söylemiş, yani hasar bırakabilir. Çünkü bu ateş dediğimiz olay çocuklarda gerçekten çok riskli. Ve çocukluğumdan beri de çok hareketliydim. Hiperaktifim de zaten. Şu anda bile burada oturmak bana çok zor geliyor. Oturup da bir şey yapmak benim için çok zor. Havaleden sonra çok şey değişti hayatımda. Yine hareketliliğime devam ettim ama hani belli bir yerde bir sıkıntı var. Bu sıkıntıyı insan gözü hiç görmeden nasıl görmenin ne olduğunu bilmez ya. Benimki de aynı muhabbette. Ve bunu okul sürecimde anladım. Okula başladım. 3. sınıftaki öğretmenim 4. sınıfa geçtiğimde boyum uzun olduğu için beni hep en arka sıraya koyuyorlardı. Ve bir bakıyorum yani öğretmen bir şey anlatıyor. Duyuyorum, sesi algılıyorum ama ne dediğini anlamıyorum. İşitme kaybının en belirgin özelliği de budur. Bir ses var Bir şey geliyor ama ne diyor? Ne anlatıyor? Hani dudağını okumaya çalışıyorum, böyle yaklaşmaya çalışıyorum. Ne oluyor, ne bitiyor? Öğretmenime söyledim. Beni en ön sıraya aldı. Fark ettim ki tamam iyi ama yine algılamada problem oluyor. Ses var. Dediğim gibi seste hiçbir problem yok. Ama ne dediğini anlayamıyorum. Cümleleri oluşturamıyorum. Konuşmam gerilemeye başladı. Birçok bana yan etkisi oldu. Sonrasında benim kuzenlerim var. Teyzemin çocukları. İkisi de işitme engelli ama onlar doğuştan hiç duymuyorlar. Onlara genetik gelmiş. Şimdi teyzeme söyledik böyle böyle bir durum var. O da beni kendi doktoruna yönlendirdi. Annem ve babam çok küçük yaşta evlendiler. Annem 17 yaşında anne oldu. Babam 18 yaşında baba oldu. Ve hiçbir şey bilmiyorlar. O zamanlar 3 kardeşiz. Şimdi İstanbul'a yeni gelmiş bir aile. Hastane sürecimiz oldu. İşitme testimde belli bir oranda işitme kaybımın olduğunu öğrendim. Sonrasında işitme cihazı takacağımı öğrendim. Bu 9-10 yaşlarımda oldu. İşitme cihazımı takacağımı öğrendikten sonra hani çocuklarda bir şey vardır. Yeni oyuncak. Yeni oyuncağım geliyor. İşte o benimle artık. O benim arkadaşım. Birlikte vakit geçireceğiz diye düşünüyorsun başlangıçta. Ama insanoğlu gerçekten çok acımasız. Başına neler geleceğini bilmiyor. O şekilde bir yerlere gidiyor. Ailem çok üzülmüştü. Yani ve cahillik bizde çok olduğu için bizim o taraflarda. Kimisi bana geliyor diyor ki kızım hiç üzülme kızım, hiçbir şey olmayacak. İşte senin her hafta kulağını temizleyecekler. Ondan sonra geçecek. Ben de diyorum ki aa tamam, kulağımı temizleyeceklerse ben niye bunu takıyorum? Şimdi çocuksun da ne olacağını da bilmiyorsun. O zaman cihazımı almadık. Bir karar evresi. Biri geliyor diyor ki işte diyor sadece diyor sabah takacaksın akşam bırakacaksın. Tamam öyle de nasıl yani benim mesai saatimiz mi var? Kimse bilmiyor ve akıl veriyorlar. Çok komik. İşte ben hepsine de tamam diyorum. Hepsine de inanıyorum. O yaştaki bir çocuğun başka bir şey yapması zaten beklenemez. Baktım bir anda cihazımı takmaya başladım. İnanılmaz bir baş ağrısı yapıyor. Yani o cihazı ilk taktığınız anda ses tamamen dijital. Hani YouTube'dan bir video izlersiniz ve size bilgisayardan ses gelir ya. Hep o şekilde bir ses var kulağınızda ve onu kapatmaman gerekiyor. Böyle kalıyorsun. Ne olacak şimdi? Ben hep bu şekilde mi duyacağım? Ya insanoğlu nefes alıp verişin, kalp atışın, hani diyorsun ki ya herkes böyle mi duyuyor? Sonrasında öğreniyorsun ki yanlışlıkla fazla açmışlar. <laughs> Diyorsun ki ben deliriyor muyum? Ve o yaşta bir çocuk. Okuldayım, okul serüvenim var. Bir yandan derslere gitmeye çalışıyorum. Okulda arkadaşlarım sağ olsunlar bana hiç yardımcı olmuyorlar. <laughs> Yani okul sürecim aslında benim için çok zor geçti.
O ilk günü hatırlıyor musun?
Öğretmenler benim için gerçekten çok değerlilerdir. Hem de kendi mesleğimde olduğundan ötürü. Öğretmenim geldi. Dedi ki arkadaşlar Sinem arkadaşınızın bir problemi var. Ve Sinem arkadaşınız bir cihaz kullanıyor. O cihaz içinde biraz temkinli olmanız gerekiyor. Dikkat edin.
Sonrasında herkes bir susma, bir uğultu sonra. Sonrasında herkesin bana böyle bakması. <laughs> Diyorum ki ne oluyor? O gün benim için çok zor geçti. Yani dediğim gibi utanç, utanç, utanç. O utancım hiçbir zaman gitmiyor ve dediğim gibi arkadaşlarım bana böyle bakıyor. Ya zaten kimse benimle arkadaş olmuyor. Bir de daha fazla arkadaş olmama durumu oluyor. Yani aman Sinem'e bir şey olmasın diye uzaklaşma da var. Aman ben bu kıza ne yapacağım diye uzaklaşma da var. Ve bu cidden bir çocuğun psikolojisi için çok zor bir süreç. Bir gün beden dersindeyiz ve ben top oynamayı çok seviyordum. Hala da öyle. <laughs> Ve bir oyun vardı. Diğer sınıfında kızları olunca. Ben de o oyuna girmek istediğimi söyledim. Artık büyüdüm. Sesimi çıkarabilirim, isteklerimi söyleyebilirim. Sonrasında dedim hani ben de oynayayım. Bana dediler ki oynama, oynama, oynayacağım, oynayacağım vesaire. Sonra o sınıftaki hiç kimse beni istemediği için bir anda hani sen git, biz seni istemiyoruz. Sonra sar, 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 bağırmalar vesaire. Beden dersindeyiz ve durdum. Hiçbir şey söyleyemedim. Okulun arkası vardı. Okulun arkasından koştum, koştum, koştum. Orada ağladım. Ne kadar ağladım hiç bilmiyorum. Derslere girmemiştim sanırım. Sonrasında öğretmenim çok kızmış onlara. Ama onlara kızması yine bir şey fark ettirmedi. Çünkü bana daha çok kinlendiler. Ya ve bu süreç çok üzücü. Hala mesela bu olay aklıma geldiği zaman üzülürüm. Daha da üzücü olan şey o arkadaşlarımla aynı mahallede oturuyor olmam. Onları hala görüyorum. Hani çok şükür elhamdülillah şu anda iyi bir yerdeyim ama buralara gelene kadar <laughs> çok şeyler oldu. Çok acılar çektik. Ortaokul sürecimde de aynı. Şimdi bir çocuk var. Sonrasında hani orada birkaç tane arkadaşım vardı benim. Sonrasında o çocuk, ben ona bakıyorum, o bana bakıyor. Sonra gülüyor. Allah Allah, ne oluyor? Sonra yine bu muhabbetler devam ediyor. Sonrasında çocuğun benim işitme cihazım var diye benimle dalga geçtiğini ve bu konudan dolayı da kesinlikle böyle bir şey olmayacağını söylemiş. Ve ben bunu duyduğumda çok üzülmüştüm. Yani o yetememezlik, o işte baktığında kendinden tiksinme ve dediğim gibi bu ergenlik dönemine girme, nefret, sinir. O dönemde de askeri liseye gitmek istemiştim. Bizim bir akrabamız vardı. O da kıdemli üst çavuştu. İşte o dönemde tabii telefona sarılıyorsun. Ya böyle böyle bir şey var, ben gitmek istiyorum, ben yapmak istiyorum, asker olmak istiyorum. Çünkü çocukluğumdan beri de hep senden çok güzel polis olur, senden şöyle olur, böyle olur denildiği için. Dedim ki ben dedim askeri liseye gitmek istiyorum. Sonra bana dediler ki saçmalama, sen nasıl gideceksin? Nasıl yani?
Bana dedi yani sen işitme cihazı kullanıyorsun, işitme engelin var, seni almazlar. Ve o benim için çok büyük bir yıkım oldu. Sonrasında işte o çocuk, o arkadaşlar. Ve ben iyice bir bunalıma girdim. Dedim yani olmuyor. Neden olmuyor? Ben istiyorum, çok istiyorum çünkü. Bu askeri lisenin olmama serüveni beni çok inanılmaz yıktı. Sonra işte liseye girdim. Lise serüvenimde burası tam bir fiyasko. Dedim ki Sinem, çok belli kişileri almışlar zaten o okula. Baktım Ayvalıdere'den kimse yok. Atatürk'ten kimse yok. Hiç kimse yok. Bir tane bile yani o eski dönemden arkadaşlarım yok. Sinem dedim. Bu senin için yeni bir hayat, yeni bir serüven. Ve burada da o eskiden yaşadığın her şeyi sil. Hiçbir şey dedim eskisi gibi olmayacak. Sen artık arkadaşlık kurabileceksin. Artık insanlarla konuşacaksın. Ve dimdik duracaksın. İnsanlar diyecek ki vay be Sinem. Kendi kendime gaz veriyorum. Ne alaka? <laughs> Düşüncelerden sonra yaptığım ilk iş cihazımı çıkarmak oldu. Çıkardım cihazı. Dedim ki benim için konu kapandı. Artık ben cihazımı takmayacağım. Kendimi duymaya zorlayacağım ve biz bu şekilde devam edeceğiz. Artık ömrümün sonuna kadar cihaz kullanmayacağım. Okulun ilk günü. Dersimiz kimya. Barış Hoca var. Telefon yasaktı derslerde. Şeyini yana koymuşum. Suluk yerine koymuşum çantamı. Telefon çalıyor bir tane. Diyorum ki ya işitme engellilerde şu vardır. Sesin nereden geldiğini duymazlar. Bir tane telefon çalıyor. Diyorum ya ne kadar saygısızlar. Okulun ilk gününde telefon sesli de mi unutulur? Ne bu saygısızlık, saçma sapan iş yapıyorlar. Bir de bunlar liseye gelir, kendi şöyle düşünüyorum. Kavga ediyorum kendimle. Ondan sonra biz dersten çıktık. 3 cevapsız çağrı. Annem aramış. <laughs> Benim telefonum çalıyormuş. Sonra dedi ki tamam tamam. Çok üzücüydü. Şimdi arkadaşlarım da bilmiyor. Onlara da gizlemeye çalışıyorum ama kimse fark etmiyor. Hoca da bilmiyor. Hiç kimse bilmiyor. Söylemedim de söylemeyeceğim. Bitti bu kadar. Minibüse bindim. Kulaklık takıyorum. Ona bir problem yok. Bir gün kulaklığımı unutmuşum evde. Şeye doğru gidiyorum. Minibüse bindim, okula gidiyorum. Böyle etrafa bakıyorum. Sonra biri beni dürttü. Bakar mısınız dedi. Böyle baktım ne oluyor diye. Telefonunuz çalıyor dedi. Çıkardım, gerçekten sesi geliyor. Sonra bakıyorum benim telefonum. Evet benim telefonumu açtım. Etraftaki sesleri duymuyorum. Bir gün şeydeyim. Yolda yürüyorum. Bir yerden korna sesi geliyor. Diyorum ki nereden geliyor bu ses? Ya diyorum ne bu trafik nereden falan diye bakıyorum. Arkamda motorcu varmış. Bana diyor ki çık yolumdan. <laughs> Motorcuya baktım. Dedim kusura bakmayın. Birkaç arkadaşım oldu. O arkadaşlarım da ben de komiyim diye mi? Ya böyle çok şaklabanlık yapıyorum. Arkadaşlarım beni sevsin de nasıl severse sevsinler. Hep bu kafadayım. İşte gidiyorum saçma sapan hikayeler anlatıyorum. Kendime işte şeyler yapıyorum falan. Onlar da beni aslında zorbalıyor ama işitme cihazı için değil. Onu bilmiyorlar. Öyle şaklabanlıklarım için beni zorbalıyorlar. Ama arkada bilmiyorlar ki Aslında arkadaş olmaya çalışan bir çocuk var. Bir gün bir arkadaşım vardı, Berra. Berra ile birlikteydik. Sümeyye vardı. Birkaç tane daha arkadaşım vardı. Onlarla birlikte konuşurken, sohbet ederken kızlar bana bir şey anlatıyor. Duymuyorum. Ve kulağımı yaslıyorum. Diyorum ne oluyor? Ve bu dönemde de işitme cihazında kullanmadığında ilerliyor. Ve o dönem çok ilerledi. İyice duymamaya başladım. Geri dönüşü de yok. Sonra arkadaşıma söyledim. Ya dedim ben bir şey söyleyeceğim ama dedim hani utanıyorum. Bir yandan ağlamaya başladım. Drama queen'liğim tuttu. Ağlıyorum. Bana dedi ki hani ne oldu sana? Dedim ben dedim duymuyorum dedim. Duymadığım için de dedim cihaz kullanıyorum. Ama dedim artık kullanmıyorum. Siz dedim hani benimle dedim arkadaş olur musunuz bilmiyorum. Bana dediler ki Sinem sen ne diyorsun? Yani cihazın olabilir ama bu bizim için bir engel değil. Biz senin arkadaşız. Yani çok olgun kızlardı o dönemde de. Sonra ben bunu duydum. Daha bir çok şaşırdım. Zannediyorum ki hani artık beni sıranın en arkasına koyacaklar. Ben orada biblo gibi kalacağım. Artık kimse benimle arkadaşlık kurmayacak. Ve bu olay benim çok fazla özgüvenimi yükseltti. Dedim ki yani tamam artık şeyleri başarabilirim. Artık korkmuyorum. Bunu söylemekten çekinmiyorum. İşte engelli olduğumu her yerde söyleyebilirim. Ya bunda bir problem yok ki. Gerçekten de öyle oldu. Lise benim için rahat geçti ama lisenin şöyle bir dezavantajı vardı benim için. Hani fazla özgüven yüklendi bana işitme cihazı konusunda. Zannediyordum ki artık herkes lisedeki arkadaşlarım gibi iyi. Benim işitme cihazı kullanmaya başlamam benim ailem için bir cenaze gibiydi. Oysa ki çok ufak bir şey. Birincisi polis olamayacağımı anlamak benim için çok büyük bir yıkım. Hala da acısını çekerim. Keşke olsaydım derim. Ve herkese hani bilmeden söylüyorlar tabii şu anda o kadar eskisi gibi değil de. Ya sen çok güzel polis olurmuş dediklerine çok üzülürüm. İkinci olarak hayatımda hiç unutamayacağım şey, doktorum bana demişti ki 18 yaşına kadar takacaksın. Sonrasında ben de bunu bir hedef olarak gördüm. Dedim ki ya ben 18 yaşıma kadar takacağım bunu zaten. Artık daha hiç takmayacağım. Sonra bir anda bizim evimiz çok kalabalıktı. Hala da öyle, sürekli misafir gelir. Dedim ki ben dedim daha cihazımı takmayacağım dedim. Zaten dedim 18 yaşıma kadar takacağım ki dedim. Daha takmayacağım sonuçta dedim. Ondan sonra teyzem geldi dedi ki herkesin içinde. Kızım sen salak mısın? Ömrünün sonuna kadar takacaksın. Ne 18'i? Sana yalan söylemişler dedi. Durdum çünkü teyzem de biliyor her şeyi. Çünkü onun çocukları da engelli. O an bir durdum. Dünyam karardı. Dedim ki ben bunu ömrümün sonuna kadar mı takacağım? Sonra dedi ki tabii dedi ömrünün sonuna kadar takacaksın. Sen de ne zannediyorsun? İlaç mı bu dedi. Şu anda normal. Hani hayatın gerçekleri. Evet bu şekilde bir insana söyleyebilirsin. Ama o yaştaki çocuk biraz üzülebilir. Ağladım, ağladım, ağladım. 18 yaşıma geldim. Hala teyzemi haksız çıkarmaya çalışıyorum. O teyzemin sözleri hala kulaklarımda çınlıyor. O nasıl söyledi. Sonrasında ben odaya koştum. Yatağın içindeyim, ağlıyorum. Babam geldi. Bana dedi sana ne oldu? Neredesin? Ben dedim ki teyzem dedi bana böyle böyle söyledi. Ondan sonra o da çok kızdı, üzüldü. Baktım o da ağlıyor. <laughs> Yani çok moda girdim, o ana tekrardan geri gitti.
Yani üzücü. Hala bazı şeyleri hazmedemediğim doğru. İşitme cihazım telefonuma bağlanıyor. O yüzden oradan müzik dinleyebiliyorum, telefona konuşabiliyorum. Yani avantaja çevirmek zorundaydım. Bu şekilde olmuyor. Ben oraya sadece işitme cihazıma sabit kalsam hayatın birçok yönünü kaçırmış olurum. Benim için en önemli şey diksiyondur. Hala biraz bozukluklarım var ve hitaptır. Bu konuda da dediğim gibi hala eksiğim var ama işitme engelli bir bireye göre bunu en iyi seviyede tutmaya çalıştım. Bu konuda da canım annemin çok fazla etkisi var. İşitme engelli bireylerin yüksek sesle kitap okuması gerekiyor. Annem dediğim gibi 4 çocuğu var. Hala bile bana söyler kaç yaşına geldim. Kızım hiç sen kitap okuyor musun? Okuyorum ama hani sessiz. Öyle tık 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 sayfaları çeviriyorum. Bana diyor ki yüksek sesle kitap oku. Yani sizden ricam, burada kamuoyuna duyuru. İşitme engelli bir birey size işitme engelli olduğunu söylemeyebilir. Ama bazen insanlarda şu olabiliyor. Karşı taraf anlamıyorsa, üf niye anlamıyorsun? Anlatıyoruz işte denilmesi mesela çok üzücü. Bu beni çok kırıyor. Ve işitme engelli bireylerin hepsini de kırdığını da eminim. Çünkü hiç duymayan kuzenimle konuştuğum zaman bazen şunu söyleyebiliyor benim diğer kuzenlerime. Abla anlamıyorum, ne diyorsunuz? Ondan sonra onlar da diyor ki ya Beyza neyini anlamıyorsun vesaire diye söylüyorlar. Hani fark edin, onu en iyi ben anlarım ne demeye çalıştığını. Bu konuda işitme engelli bir birey olmasına gerek yok. Siz bu programın en başında şunu söylediniz. İşitme engeli çok fazla revaçta olmayan bir durum ve bilinmeyen bir durum. Bu bilinmezlikten doğan birçok problem var. Şimdi gözlük takan insanlar da şunu yapabiliyoruz. Aa sen gözlük takıyorsun. Neden takıyorsun? Daha iyi görebilmek için. Ben de görebiliyor muyum acaba? Yakınımdakini net göremiyorum. Ve bu konuda da benim göz doktoruna gitmem lazım diyebiliyorsunuz. Ama işitme engeli için bu söz konusu değil. Etrafındaki biri, benim de aynı keşfedilme sürecim gibi. Etrafındaki biri, Ozan sen duymuyorsun dedikleri zaman, aa evet ben duymuyorum diye bir şey olması gerekiyor. Bir uyanış olması gerekiyor. Şu anda günümüzde Türkiye'de özellikle inanılmaz fazla işitme engelli birey var. Onların haberleri yok. Haberleri olmadan şimdi diyor ki bir arkadaşım, ya ben diyorum işitme cihazı kullanıyorum. Aa diyor, benim de sol kulağım duymuyor. E sol kulağın duymuyorsa neden cihaz takmıyorsun? Ne bileyim öyle gidiyor diyor. Ama tek kulağının duymaması insanın denge problemine yol açıyor. Yani düz yolda yürüyemiyorsun. Ya da ne bileyim duygusal anlamda tam olarak yetemiyorsun. Birçok problem yaratıyor. Bu tarz insanlar çok fazla var hayatımızda. Onlara karşı davranmamız gereken, bir insan karşımıza bizi tam olarak duymuyorsa en azından da yaptığım gibi bu şekilde değil de, evet hepimizin konuşma tarzı budur. Evet arkadaşlar sizinle şu anda bu şekilde konuşuyorum diyebilmek. Benim öğrencilerim var. 20-30 kişi bu mesafeden de beni duyabiliyorlar. Ama ben normalinden daha yüksek konuşuyorum ki Belki bir çocuk beni tam olarak duymuyordur ama bunu söyleyemiyordur da ya da farkında değildir. Kendini geride hissetmesin. Ya bütün arkadaşlarım anlıyor, ben niye anlamıyorum demesin diye daha yüksek sesle anlatırım. Ve bunu ben de çok yaşadığım için yani ses tonumuzu yükseltelim ve olabildiğince açık ağız konuşmaya çalışalım. Açık ağızdan kastım hani kimi insan vardır, mıymıntı dediğimiz insan tipleri var. Mesela ne konuştuğu belli olmuyor. Kendi içinden konuşuyor. Tamam, bir ses var, bir şeyler anlatıyor. İyi duyan bir insan onu anlayabilir ama birçok insan onu anlayamaz. O tarz konuşmalara dikkat etmemiz gerekiyor. Ve işitme engellilerde birinci aşama göz teması. Göz teması kurmadan hiçbir engelliyle anlaşamazsınız. Göz teması bizim için çok önemli. Geçen gün şeye gittim, işitme testine. Kadın bana diyor ki gözümün içine bakıyorsun ama diyor ben anlıyorum, dudaklarımı okuyorsun diyor. Ki gerçekten de öyle. Bunu artık öğrendim. Mesela insanın gözüne bakarak dudağını okumayı öğrendim. Sizden ricam bütün engelli bireylerle göz teması kurun. Onların gözünün içine bakın ki ne konuştuğunuzu, duygu durumlarınızı anlayabilsinler. Zorbalara şunu söylemek istiyorum. Hani Türk tipi empati, bu gerçekten belli bir yerde haklı. Herkes bir şeyler yaşayabilir. Siz bir trafik kazası geçirirsiniz, Allah muhafaza. Başınıza neler geleceğini kimse bilemez. Ve bu konuda da en azından başına bir şey gelmiş insanlara düzgün davranın. Ama ben burada iş görüşmesinde demiştim ki ya hani söylemeye çekiniyorum. Benim bir işitme problemim var, bir engelim var. Ben de cihaz kullanıyorum. Bu sizin için bir sorun olur mu dediğimde insanlar bana böyle baktı. Ne alaka? Yani saçmalama, ne sorun olacak der gibi baktılar ki bunu da söylediler zaten. Ya bizim senin işitmenle ne işimiz olur? Sen bize gel yeter. Bunu söylediler bana. Ve ben burada kendimi çok mutlu hissettim. Kendimi buraya ait hissettim. Ve buradaki insanlara, Esenler'deki insanlara bir şeyler katmam gerekiyor diye hissettim. Buradaki YouTube programlarına katılmak istememin büyük bir sebebi de budur. Buraya onun için geldim.
Ki amacını da gerçekleştirdin zaten.
İnşallah.
Rahat ol yani. Gayet iyi bir program oldu.
Yani teşekkür ederim.
Vedalaşıyoruz o zaman.
Vedalaşalım.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz. Kalk git. <laughs>